Beyefendi, size bir şey anlatmak istiyorum. Ee, bundan yıllar önce Almanya'ya gittik. Öyle bir tesis kurduk ki orada. Sacdır, demirdir, çinkodur, profildir. Aklınıza gelebilecek bütün ham maddeleri bir makinede topladık. Bir taraftan bunlar giriyor, diğer taraftan otomobil olarak geri çıkıyor. Öyle bir sistem kurduk orada.
Allah Allah. Süper ya. <laughs> Ama o niye ki ya? O niye kardeşim? Kayseri'de biz bir fabrika kurduk. İne, danayı, koyunu buradan veriyor. Öbür taraftan sucuk bastırma olarak çıkıyor. <laughs> Dedik ki birinde, lan acaba bunu ters döndürüp çalıştırsak bu ne olur ola? Sucuğu, bastırmayı, salamı buradan soktuk. Öbür taraftan danalar, inekler, kuzular çıktı, kopuştu gittiler ha.